FIFA yirmi iki kariyer modunda en güçlü takımları tek bir lige topladık. Daha fazla FIFA yirmi iki kariyer modu videosu izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca sizden bu video için en az on bin like bekliyorum. Hemen şimdi like ve yorum atarsanız sevinirim. Gördüğünüz üzere İngiltere Premier Ligi'ne en güçlü takımları yerleştirdik. Atletico, Dortmund sırayla zaten ekrana geliyor. Görüyorsunuz hepsini. İnanılmaz takımlar var. Fransa'dan da Lyon'la Paris'i koyduk mesela. Leipzig var, Real Madrid, Roma Konferans Ligi'ni kazandığı için tabii ki ekledik buraya. Tottenham, Ajax, Arsenal diye devam ediyor dostlar. İngiltere Premier Ligi'ne bu takımları yerleştirdik. Burası böyle. Bir alt lige Yunan takımları, Türk takımları, Portekiz takımları, hani o en güçlü takımlar arasına giremeyen diğer takımları koyduk. Hemen gösterelim. Atina, Başakşehir, Beşiktaş, Boca Juniors, Young Boys, Kulüp Brugge, Basel, Porto, Fenerbahçe, Galatasaray, Inter Miami, Gent, L A Galaxy, L A F C, Newell's Old Boys, Olympiakos, Rangers, Salzburg, Braga, Benfica, Slavia Praha, Sporting, Trabzonspor. Bu kadar abi. Bu lig bu kadar. Yoruldum, nefesim bitti sayarken. E F L League one'a, yani bu ligin bir altına işte başka takımlar ekledik. Böyle Arap takımları falan var. E F L League two'ya, yani İngiltere'nin en düşük ligine de Hint takımları, İrlanda takımları, değişik değişik takımlar ekledik. Tabii ki bizim bu videoda en çok odaklanacağımız lig en güçlülerin olduğu lig olacak. Benim merak ettiğim şey Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş. Bu takımlar en güçlülerin ligine çıkabilecek mi? Ne olacak göreceğiz. Şimdi bir takım seçip onu çalıştırmamız gerekiyor. Hocam biz kimin başına geçelim ya? Düşmeyecek bir takımın başına geçelim. Bak Lyon düşmez mesela. Lyon harbiden düşmez. Ortalarda kalır diye düşünüyorum. Abi Avrupa kupalarını görüyorsun yani, hani o kadar her şeyin dengesi oynadı ki Şampiyonlar Ligi'nin falan bir önemi kalmadı arkadaşlar. Çünkü zaten Şampiyonlar Ligi bizim bulunduğumuz lig. Şöyle baktığımız zaman da harbiden hayvansı bir lig. Neler olacağını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Emirates F A Cup'ta da Hint takımları falan mücadele edecek. Abi çok ilginç bir video bizleri bekliyor. Kaç sezon simüle ederim bilmiyorum. Gidişata göre göreceğiz. En çok da şeyi merak ediyorum. Az önce de söyledim. Nerede abi o? Championship Ligi nerede? İngiltere ikinci Ligi. Burada neler olacağını çok merak ediyorum abi. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Bizim takımlar ne yapacak burada? Sizce bu ligin sıralaması böyle ilk dördü nasıl olur? Tahminleri yorumlara bekliyorum dostlar. Bakalım tahmin edebilen çıkacak mı? En güçlüler Ligi için de bir tahmin yapalım ilk sezonda. Hatta ben de sizle beraber tahmin edeceğim. Sizden de yorum bekliyorum. Bence bu ligin birincisi çok zor ya. Tahmin etmek harbiden çok zor. Birinci Paris Saint Germain olacak. İkinci Manchester City olacak. Üçüncü Liverpool olacak. Dördüncü Real Madrid olacak. Benim tahminim bu arkadaşlar. Bayern Münih de vardı ama onu unuttuk artık. Yapacak bir şey yok. Benim tahminim bu yönde. Neler olacağını hep beraber göreceğiz dostlar. İlk sezonumuzun sonuna doğru simüle ediyoruz. Arkadaşlar sezon sonuna geldik. Bakalım manyak Süper Ligimizde neler olmuş. Bizim takımımız on beşinci gayet güzel. Abi düşen takımlara bak. Sevilla, Arsenal ve Ajax. Arsenal'in düşmesine çok şaşırdım ben. Oha, Atletico Madrid on üçüncü. Chelsea on dördüncü.
Neler oluyor abi? Üf, ilk dördü doğru tahmin etmişiz lan. Sırası doğru olmasa da en azından ilk dörtteki takımı doğru tahmin ettik. Sizden de bu tahmini doğru yapanlar var mı arkadaşlar? Bak kesinlikle bekliyorum. Hile yapmadan, ileri sarmadan doğru tahmin edenleri yorumlara bekliyorum. Liverpool birinci oluyor. City ikinci, Paris üçüncü, Real Madrid dört ve Barcelona beş, öyle devam ediyor arkadaşlar. Vallahi demek ki Liverpool en iyi takım dünyadaki. İlginç. Yani buradan Liverpool'un kazanmasını harbiden beklemiyordum. Peki bir alt ligde ne oldu ona da bakacağız. Ama ondan önce Emirates Kupası'na bakalım. Chelsea almış. Burada mesela bizim takımlarımız da olabilir. Bak Galatasaray Salzburg'a elenmiş. Karabağ Kupası'nı kim alıyor? Lyon alıyor. Vay. Biliyorsunuz biz Lyon'un başına geçmiştik. Peki Şampiyonlar Ligi City almış lan. Oğlum bunlar yine gruplardan falan Şampiyonlar Ligi'ne gidip almışlar, görüyorsun. En iyi takımlardan ikisi de finalde. Avrupa Ligi'nde Marsilya alıyor. Yani güzel. Konferans Ligi ne olmuş abi? Tottenham almış. Bu da yine bizim ligden olmuş final lan. Allah Allah. Hocam yalnız ben bir sezon daha simüle edince ne olacağını çok merak ediyorum. Championship ligine bir bakalım. Porto birinci, Sporting ikinci, Kulüp Brugge falan filan diye gidiyor. Trabzon beşinci olmuş. seksen puanla beşinci Trabzon. Beşiktaş sekizinci. Galatasaray ve Fener on bir on iki olmuşlar. Ve buradan Başakşehir yirminci. L A Galaxy, Newell's Old Boy, Inter Miami. Bu üç takım düşmüş. Hocam bir alt ligde ne olmuş? Shakhtar, Al Hilal, Midland, Dinamo Kiev falan filan görüyorsun. Buradan kimler düşüyor? Portsmouth, Hull City, Shrewsbury ve Being Guyan. En alt ligde <laughs> durumlar nasıl? Lech Poznan çıkmış. Arkadaşlar çok ilginç bir lig kurduk ya. Geçelim ikinci sezonun sonuna doğru direkt gidelim. Aa dur bir dakika, dur gitmeyelim. Gol krallığını göstereceğim. De Bruyne'yi görüyorsunuz. Birinci olmuş gol krallığında. Asist krallığında Diaz var ve gol yenmeyen maçta Courtois birinci. Evet bu kadardı arkadaşlar. Bunları gösterdik. Şimdi dilerseniz ikinci sezonumuzun sonuna gidelim. İkinci sezonun sonundayız dostlar. Burada ne oldu? Abi hayır. Bu sefer benim yönettiğim Lyon takımı küme düştü. Yapma ya. Hayır abi ya. Bu arada Porto geldiği gibi düşmüş Benfica ile beraber. Şampiyon kim oluyor? Manchester City olmuş bu sefer. Liverpool nerede abi? dokuzuncu olmuşlar. Real Madrid beşinci, Roma dördüncü. Yani yani yine ilginç bir lig yaşanmış. Emirates F A Kupası'nı Dinamo Kiev almış. Yarın da Fenerbahçe ile maçları var. Karabağ Kupası'nı Liverpool alıyor. UEFA Süper Kupası'nı City almış. Şampiyonlar Ligi'ni Lazio almış. Avrupa Ligi'ni West Ham alıyor ve Konferans Ligi'ni arkadaşlar Lyon alıyor. Bizim yönettiğimiz Lyon. Helal olsun. Ama küme düştük. Hemen şöyle bir şeye bakalım. Championship'e bakalım. Bu arada Süper Lig'e hangi takımlar gitti ya? Orada durum ne? En iyi takımlar olmadan Süper Lig'de Antalyaspor şampiyon olmuş. Vay be. E F L'de Arsenal düştüğü gibi birinci olmuş. Ajax, Sevilla bunlar ilk üçü kaplamış. Galatasaray dördüncü oluyor. Fenerbahçe yedinci. Trabzon on ikinci ve Beşiktaş on sekizinci olmuş. Başakşehir de hemen onun altında on dokuzuncu oluyor. Vallahi Galatasaray çıkmış mı peki? Onu anlayamıyoruz. Sevilla Kulüp Brugge ve Slavia Prah'la playoff oynamışlar. Belki çıkmışlardır. E F L League one'dan olmuş. Bu şekilde arkadaşlar. League two'yu da göstermiş olalım. Hull City düştüğü gibi yine yukarı çıkıyor. Gerçekten ilginç bir videodayız bu arada. Lukaku gol kralı olmuş en iyi takımların olduğu ligde. Mbappe ile aynı sayıda gol atmış. Asist krallığında Neymar var ve gol yenmeyen maçta Donnarumma'yı görüyoruz. Seneye bizim olduğumuz lig Championship ligi olacak. Çünkü yönettiğimiz takım Lyon düştü. Ben bu yüzden bunu değiştireceğim. Buradan farklı bir takımın başına geçeriz arkadaşlar. Şimdi üçüncü sezonumuzun sonuna gidelim. Arkadaşlar üçüncü sezonumuzun sonundayız. Takım değiştirmedim. Çünkü bu ligde neler olacağını görmek istedim. Başında olduğumuz Lyon üst lige çıktı. Ya Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray falan başarılı olamıyor derken Fener sonuncu olmuş. Sonuncu olmuş Fener. Bir alt lige düşecek, inanamıyorum. İnanamıyorum. Playoff'lardan olmuş abi. Benfica Beşiktaş'ı yenerek en iyilerin ligine çıkmayı başarmış. Beşiktaş var ya direkten dönmüş ha. Olympiakos'u falan geçmiş ama direkten dönmüş. Hocam şu ana kadar videodaki en başarılı Türk takımımız Beşiktaş diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu arada Premier Lig'de ne olmuş? Yani en iyilerin liginde ne olmuş? Ona bir bakalım. Liverpool şampiyon abi. Liverpool ikinci şampiyonluğunu aldı bu videoda. Çok ilginç bir takım. Kimler düşmüş peki? Sporting, Ajax, Sevilla. Ajax'la Sevilla düş çık düş çık böyle ilerliyorlar. Yalnız Fener alt lige düşmüş, o ilginç oldu ya. Bak Fener bu lige düştü. Buraya düştü tam olarak. İnanılmaz gerçekten. Evet, bu ligin gol krallığını da şöyle bir göstermiş olalım. Weghorst'u görüyorsun, dördüncü olmuş asist krallığında. Gol yenmeyen maçta Ersin Destanoğlu birinci olmuş. Ben bir de transferlere bakacağım ya. Hocam ne var transferler? De Ligt Bayern'e gitmiş. Gerçek hayatta böyle olacağı söyleniyor. Harbiden ona benzer bir şey olmuş. Bunun dışında dikkatimi çeken başka bir şey var mı? Dybala Liverpool'a gidiyor. Kante Inter. Abi Inter neler yapmış? Tomori Wolfsburg. Gonçalves Real Madrid'e gitmiş. Bir hemen bir bakalım. Mesela küme düşen Fenerbahçe'nin mevzusu ne yani? Dur ilk Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş, N'Koudou, Ghezzal ve Weghorst bu oyuncularla, kendi oyuncularıyla iyi oynamış yani harbiden. Sezonun oyuncusu N'Koudou diyebiliriz. Ardından Weghorst. Helal olsun. Demek ki üç sezonda takımlar çok değişmemiş. Abi Samatta ile oynarsan küme düşersin ama yani ya. Allah Allah. Bakmayacağım bile gerisine. Sinir oldum. Galatasaray'da Kazımcan Karataş, Mustafa Muhammed var. Cicaldau falan, Oliveira. Aynı şekilde devam ediyor Galatasaray. Başakşehir. Onlar da aynı şekilde devam. Aa yok, bunu Callum O'Hare falan bir adamlar almışlar. O K K vardı. Aşağı yukarı aynı şekilde devam ediyorlar. Bir de Trabzonspor'a bakacağım. Trabzonspor evet bu şekilde ekranlarda. Onlar da aynı. Tamam abi. Dördüncü sezonumuzun sonuna gidelim. Videoyu beşinci sezonun sonunda bitiririz bu arada. Bakalım beş sezon sonunda dünyanın en iyi liginde en çok şampiyon olan takım hangisi olacak? Şu anda Liverpool'un iki şampiyonluğu, Manchester City'nin de bir şampiyonluğu var. Ne olacağını göreceğiz. Ben Liverpool'un yine şampiyon olduğunu düşünüyorum. Tahminim bu. Bakalım ne olmuş abi. Real Madrid kaç? Kaçıncı Real Madrid? on ikinci. Buralarda sürünecek takım mı ya bu takım? Asilliğine yakışmıyor.
Liverpool altıncı olmuş ve şampiyon Atletico de Madrid. Vay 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 vay. P S G'den üç puan fazla alarak şampiyon olmuşlar. Şu ana kadar dört sezon geçirdik. İkisinde Liverpool, birinde City, birisinde de Atletico Madrid şampiyon oldu. Emirates F A Cup'a bakalım. Burada evet United alıyor. Carabao Kupası'nı Paris alıyor. UEFA Süper Kupası falan, Şampiyonlar Ligi, bunlar önemli değil zaten ama Liverpool almış. Evet, Newcastle Avrupa Ligi'ni alıyor ve Konferans Ligi'ni de Reims alıyor. Dostlar ben şimdi şeye bakacağım. Diğer alt liglere bakacağım. Onlar da kritik, onlar da önemli. Bir alt ligde ne olmuş abi? Sporting, Sevilla, Boca Juniors, Olympiakos, Rangers, Kulüp Brugge. Bizim Türk takımları üste çıkamayacak herhalde ya. Galatasaray yedinci, Beşiktaş onuncu, Trabzon on sekizinci, Başakşehir düşmüş. Şöyle bir şeye gidelim. Fenerbahçe'nin bulunduğu lige gidelim. Fener şampiyon oluyor. Yine Galatasaray'ın falan yanına geldi Fener. Helal olsun. E F L League iki'da da Al Ittihad şampiyon olmuş abi. Al Ittihad. Neyse işte ismi nasıl okunuyorsa artık. İyi, bir de gol kralına bakalım. En iyi ligdeki gol kralı kim olmuş? Burası da kritik yani. Moreno. Gerard Moreno gol kralı. Asist krallığında Fatih var ve gol yenmeyen maçta Oblak birinci. Takımını şampiyon yapmış Oblak. Helal olsun diyoruz. beşinci ve son sezonumuza geçiyoruz. Videonun son sezonundayız. Bakalım herhangi bir Türk takımı en iyilerin ligine çıktı mı, bunu öğreneceğiz. Bir de bu en iyilerin liginde son şampiyon kim oluyor? Manchester City. Abi adamlar Liverpool'un en başarılı takım olmasına izin vermiyor. Video boyunca Liverpool iki kere, City iki kere ve Atletico Madrid bir kere şampiyon oldu. Ya normalde de zaten Premier Ligi oyunun simülasyonunda Manchester City ve Liverpool hep domine ediyordu. Burada da onlar domine etmiş oldu ya. Pek bir şey değişmedi yani, Allah kahretmesin. Siz ne düşünüyorsunuz abi bu konu hakkında? Yorumlara yazın. Gerçekten oyunun matematiğinde demek ki Liverpool ve City'nin Premier Lig'de başarılı olması varmış. Bir de bunun aslında şey versiyonunu yapabiliriz. Bütün bu takımları Premier Lig'e değil de işte atıyorum e, Süper Lig'e eklemek. Bizim Türkiye'yi Süper Lig'ine eklemek olabilir. Hani orada ne var, ne düşme var ne çıkma var. Sadece şampiyonluk için kim ne kadar şampiyon olacak bunu tartmak için olabilir. Böyle bir versiyonunu da belki çekeriz arkadaşlar. Avrupa Ligi'ne falan bakalım. Ya bunlar dediğim gibi önemsiz zaten. Şimdi bir kritik nokta daha. Burası çok kritik. Çok önemli burası. Burası çok önemli arkadaşlar. Championship. Evet. Galatasaray playoff oynamış. O playoff'tan acaba çıktılar mı ya? Nasıl öğreneceğiz? Benfica şampiyon oluyor ama Galatasaray ne yaptı? Beşiktaş on bir, Fenerbahçe on dokuz, Başakşehir zaten düşmüştü. Fenerbahçe bir türlü başarılı olamadı ama ya. E F L League one'da ne olmuş? Başakşehir altıncı oluyor. Hull City dördüncü, Young Boys birinci. Onların bir alt liginde de Inter Miami şampiyon olmuş. Abi gol krallarına bir bakalım. Tamam mı? Harry Kane gol kralı, Haaland, Mbappe, Elanga diye gidiyor. Mbappe asist kralı ve gol yenmeyen maçta Maignan birinci. Hocam ben hemen bir alt ligin bir takımına geçip şeye bakacağım ya. Galatasaray'ın playoff'unu merak ediyorum. Hatta Galatasaray'ın başına geçelim. Şimdi Galatasaray'ın başına geçeceğiz arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki bu videomuzda daha önce Beşiktaş playoff oynamıştı ama en üst lige çıkamamıştı. Şimdi bakalım Galatasaray'la en üst lige çıkabilecek miyiz? Daha doğrusu Galatasaray çıkabilmiş mi? Bunu öğreneceğiz. Hadi be oğlum, en azından bir Türk takımı en üst lige çıkmış olsun ya. Ne olmuş playoff'larda? Aa, finalde gitmiş. Beşiktaş da aynı böyle finalde elenmişti. Galatasaray Celtic'i nasıl geçiyor abi? Toplam skorda üç bir Celtic önde diyor ama Galatasaray finale kalmış. Bu nasıl yaşandı abi? Burada bir bug var. Türk takımlarımız arasından bu videoda en başarılı olanları Galatasaray ve Beşiktaş oldu. Tebrik ediyoruz. En iyilerin liginde de Liverpool'la Manchester City en başarılı takımlar oldular. Böyle araya değişik bir video atmak istedim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz kariyer deneylerini devam ettirmek istiyorum. Yorumlara neler görmeyi istediğinizi yazabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.